Yani sadece o kadını istiyordur, yani hevesleniyordur, merak ediyordur. Onun adına aşk der. Aşk olması için Allah'tan korkması, Allah'ı bilmesi lazım. Allah'ı bilmeyen o kadın nereden bilsin? Kendini bilmiyor adam. Kendini bilirse zaten Allah'ı mutlaka bilir. Kendinin bilincinin farkında değil. Hatta İslam düşünürler arasında bir söz var. Kendini bilen Rabbini bilir derler. Yani özünü bilen, şuurunu, var olduğunu bilen, bilincini bilen, yani beyninde bir gören olduğunu bilen Allah'ı hemen anlar, bilir. Yani mecburen bilir. Ama bunu bilmiyorsa Allah'ı bilemez. Allah bilemiyorsa karşıdaki insanın nasıl ruhunu kavrasın, nasıl onu anlasın, derinliğini nasıl görsün, onu nasıl sevsin? Yani kamilen yalan olmuş olur. Böyle bir şey mümkün değil. Bilinci kapalı olan birisinin Allah'ı sevmesi mümkün değil. Ve insanı sevmesi mümkün değil, kadını sevmesi mümkün değil.